Lise öğrencileri hukuk fakültesine geldiklerinde zihinsel olarak hazır olmuyorlar. Böyle 50 sayfalık ders notlarını okuyarak, üstünkörü okuyarak herhangi bir dersi yapabileceklerini düşünme yanılgısına kapılıyorlar ya da yanılıyorlar. Oysa bir meslek edinecek zihinlerin o mesleğe ilişkin arka planı tamamen kavramaları şart. Bu da ciddi bir okuma demek. İşte o kalın kalın yüzlerce sayfalık, bin sayfalık kitaplar hukukun 70 yıllık, 100 yıllık uygulamalarını özetlemeye çalışan kitaplardır. Bu nedenle de çok özet bile olsa daha azıyla öğrencinin o mesleğe hazırlanması söz konusu olamaz. Zorluk burada. Çok ciddi bir okuma süzgecinden geçilmek zorunda.